Wekî hûn jî dizanin ev civîna me ya fermî ya yekem e. Ji bo hemû endamên meclisê ez serkeftinê dixwazim. Pîroz bin. Wekî hûn jî dizanin ji bo Geverê em bêjin em ê tiştê baş bikin. Ji bo hemû gelê Geverê pîroz bît. Em ê îro gelek rojevên me hene. Em ê ser van rojevê xwe biaxivin. Pirsgirêkên Geverê çi hene? Em ê îro dene dest û biaxivin. Carek din ez hemû hevala bi rêzdarî silav dikim û xêrhatina wan dikim. Ji bo hemû hevala serkeftin pîroz be.
Yüksekovalı'ya her zaman açıktır Yüksekova Belediyesi'nin kapıları. Bunu belirtmek istiyorum. Bizler üç Nisan'da mazbatalarımızı aldık. dört Nisan'da da e, belediyeye gel, gelip görevimizi e, görevimize başladık. E, bizler belediyeye geldikten sonra ilk işimiz e, ilgili müdürlüklerden e, yazışmalar talep ettik. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum buradan. E, dört Nisan itibariyle geldiğimizden e, ilk yaptığımız işlerden biri belediyenin e, borcunu istedik. E, dört Nisan itibariyle Yüksekova Belediyesi'nin dokuz yüz seksen sekiz milyon yetmiş bin altı yüz altmış altı T L borcu bulunmaktadır. Bu borcun çoğu yaklaşık yüzde doksanı İller Bankası. İller Bankası'nda üç yüz seksen iki milyon dört yüz kırk dokuz bin altı yüz on ana para, beş yüz on üç milyon iki yüz yetmiş sekiz bin yüz seksen sekiz faiz olmak üzere toplam sekiz yüz doksan beş milyon yedi yüz yirmi yedi bin yedi yüz doksan dokuz T L e, İller Bankası'na borcu bulunmaktadır Yüksekova Belediyesi'nin. Yine S G K'ya da bir miktar borcu var. kırk milyon üç yüz altmış altı bin dört yüz altmış ana para, yirmi milyon beş yüz otuz bin de faiz olmak üzere toplam altmış milyon sekiz yüz doksan altı bin T L de e, S G K'ya bor-, Yüksekova Belediyesi'nin borcu bulunmaktadır. Yine belediye birliklerine yedi milyon kırk dört bin T L borcu var. Sendika aidatları iki milyon üç yüz üç bin, e, borcu bulunmaktadır. Piyasa borçları ise bir milyon altı yüz bin. Toplamda tekrardan söyleyeyim dokuz yüz seksen sekiz milyon yetmiş bin altı yüz altmış altı T L e, Yüksekova Belediyesi'nin şu an itibariyle borcu bulunmaktadır. Bizler belediye devraldığımızda kasada sadece beş yüz elli dokuz bin altı yüz altmış dört T L e, bırakmışlardı. Bunu da belirtmek istiyoruz. Yine bu için bize İller Bankası'ndan otuz milyon iki yüz otuz dört bin üç yüz elli altı T L e, ödenek geldi. Bunun on dört milyon beş yüz doksan bini maaşlara gidecek. Yani neredeyse yarısı maaşlara gidiyor. Ee, Hem seçim çalışmalarında hem de seçimden sonra e, Yüksekova halkının, Gever halkının bizden en büyük beklentisi e, halkın kayyumcuk diye tabir ettiği kayyumun belediye başkan yardımcılarının akıbeti ne olacaktı? E, buradan da Yüksekova halkıyla bunu paylaşmak istiyoruz. Her üçünün de e, yetkilerini askıya almış bulunmaktayız. Bayramdan sonra da ivedilikle kalan işlemleri de gerçekleştireceğiz. Zaten birisi e, seçimden hemen on gün önce geldi. Bu, bu da başlı başına zaten e, bir kötü niyet göstergesi. Onu da belirtmek istiyoruz. E, yani halkımızın hiçbir kuşkusu olmasın. Bizler e, Yüksekova halkına, Gever halkına verdiğimiz bütün sözleri yerine getireceğiz. İlk işimiz de bu olacaktır. Onu söyleyelim. Yine e, son beş yılda kayyum yönetimi elli dört kişi işe almış bulunmaktadır. Şu an itibariyle toplamda Yüksekova Belediyesi'nin iki yüz seksen dokuz çalışanı bulunmaktadır. Bugün ilk toplantımızda yönetim kadromuzu seçeceğiz. Daimi encümenlikler, e, Meclis Başkanlık Divanı. E, sonrasında da belediye logosunu da değiştireceğiz. Burada yine bunu da halkımızla paylaşmak istiyorum. İlerleyen günlerde e, internet sitemizde de sosyal medya aracılığıyla da gerekli açıklamaları yapacağız. Bir yarışma şeklinde olabilir. Yani her e, kes gelip buna katılabilir. Kim nasıl bir tasarım yapıyorsa son, sonrasında da hep beraber e, ilçemize yakışır bir logoyu hep beraber seçeceğiz. Yine e, bayram geliyor. Önümüzde bayram. Buradan da e, şimdiden bütün halkımızın bayramını kutlamak istiyorum. E, bayram süresi içinde de e, ulaşım hizmetleri ücretsiz olacaktır. Buradan da bunu söylemek istiyoruz. Yine e, dünden itibaren e, büyük bir yağış e, ilçemizde mevcut. Bu yağıştan zarar gören vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyoruz. E, ekiplerimiz yedi yirmi dört sahadalar. Ellerinden gelenin en iyisini yapacaklar. Bundan da hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bu yapılan yolsuzluklar, usulsüzlükler, harcamalar tek tek kuruş kuruş zaten halkımızla paylaşacağız. Çarşı merkezine de asacağız. Bayramdan sonra bunu da söyleyelim. Yine e, gelen gelirler, giderler bunu da peyderpey e, sizler aracılığıyla halkımızla paylaşmaya devam edeceğiz.
Em vê civîna xwe jî ya fermî de, vê civîna me ya fermî de em dibêjin ji bo cejna Remezanê du roj mane. Hemû cejna gelê Kurd pîroz be, hemû cejna gelê Rojhilata Navîn em pîroz dikin. Em dibêjin ev civîna me jî bibî sedema azadî û aştî û demokrasiyê. Hemû gelê Geverê jî pîroz bî.